Sümme tevelleytüm ba'de zalik. <coughs> Bu büyük mucizeden sonra yüz çevirdiler. Yüz çevirdiler, yine inkarlarına devam ettiler. Kim bunlar? Musa Aleyhisselam'la denizi karşıya geçen Müslümanlar. Müslümanlar. Biz Çanakkale'de düşmanı efendim İngiliz'i denizin dibine gömdük. Ondan sonra efendim ülkemiz Allah'tan uzaklaşmaya, Allah'ın emirlerini efendim çiğnemeye devam etti. Ya hazır ülkemiz selamete kavuştu. Daha çok dindar olmamız gerekir. Osmanlı ecdadımızın İslam'a sarılmasından daha fazlasına doğru gitmemiz gerekirdi. Yani değerli izleyicilerimize özveriyle soruyorum. Yani hocalar hakkı konuşmuyor. O zaman konuşalım. Biz İslam'a doğru mu gidiyoruz? İslam'dan uzaklaşıyor muyuz? Ecdadımız sabahlara kadar Kur'an okurdu. Bizim evlerimizde sabahlara kadar televizyon, internetler, efendim çalgılar, çengiler, efendim filmler. Yani nereye doğru gidiyoruz? Bizim ecdadımız sırtında 1000 tane Kur'an-ı Kerim hatmiyle mahşerde mizana, teraziye sevap koyacak. Biz kaç tane hatim koyacağız? Ecdadımız her gece efendim 500 tane, 1000 tane, 10.000 tane la ilahe illallah derdi sabahlara kadar. Biz ömrümüzde acaba bir ay içerisinde 1000 tane la ilahe illallah dedik mi? Yani biz ne tarafa doğru gidiyoruz? Bu kadar efendim ortam selamete kavuştuğu halde ne tarafa doğru gidiyoruz? Sümme tevelleytüm min ba'di zalik. Bundan sonra siz yüz çevirdiniz. Yani düşmandan kurtulduğunda ne oldu? Nefsinden kurtulamadın. Felevlâ fadlu aleyküm ve rahmetu. Allah'ın lütfu keremi olmasaydı leküntum minel hepiniz hüsrandasınız. Hepiniz hüsrandasınız.